Manisa Celal Bayar Üniversitesi öğrencileri Spil Dağı'nda doğa yürüyüşü etkinliğine yoğun katılım gösterdi. Manisa Kent Konseyi, Yeşilay Manisa Şubesi, Manisa Fotoğraf Derneği ve Spil Dağcılık'la ortaklaşa gerçekleştirilen doğa yürüyüşü organizasyonunda öğrencilere Manisa Tarzanı da anlatıldı.
Ay Suat, ben düşersem sana tutmalıyım.
Manisa Celal Bayar Üniversiteli öğrenciler gerçekleştirilen organizasyonla Spil'in muhteşem doğası ve manzarasının tadını çıkardı. Keyifli bir gün geçirdi.
Bildiğimizi söylemekten hep geri duruyoruz. Sonra
Yaşam koçu Kenan Sefa yürüyüş öncesinde katılımcıları bilgilendirdi. Sefa, Spil Dağı'nın muhteşem doğasını ve Manisa Tarzanı'nın hayatını öğrencilere anlattı.
hayvanlarımızdan bir tanesi. Sadece öldüğü zaman sırtı yere gelmiş derler. Ben gördüm Balıkesir'de.
Doğa severler motivasyon söyleşisinin ardından Spil Dağı tütün tarlasından Oduncu yolu boyunca beş kilometre yürüdü. Katılımcılara Spil Dağcılık Derneği Başkanı ve Dağcılık Federasyonu İl Temsilcisi Fuat Kuloğlu rehberlik yaptı. Kuloğlu düzenledikleri etkinliklerle amaçladıklarını anlattı.
Uzun yıllardır Spil Dağı'nda faaliyetler yapıyoruz. Sizin gibi genç arkadaşlarımızı Manisa'nın farklı yerlerine getirdik, gezdirdik. E, amacımız tabii ki burada doğayı tanıtmak, doğayı sevdirmek.
Manisa Kent Konseyi Başkanı Ahmet Karadağ ise etkinlikte neler yapıldığından bahsetti.
Manisa Kent Konseyi'nin bileşeni olan MAFOT, Yeşilay, Manisa Spil Dağcılık ve Kent Konseyi'nin gönüllüleriyle beraber bugün Spil'i tanıyoruz. Üniversite için Manisa'ya gelen öğrencilerimize Spil Dağı'nın güzellikleriyle buluştuk. Çok güzel bir doğa yürüyüşü yaptık. Gerçekten Manisalı olduğumuz halde bizim de bilmediğimiz, görmediğimiz inanılmaz manzaralarla karşılaştık. İnşallah bundan sonra süreçlerin devamını da getireceğiz. İkincisi, üçüncüsü ve daha çok katılımlı organizasyonlar yapacağız. Bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Sevdamız Manisa.
Teşekkürler, sağ olun.